Zaten sıcak olan siyaset iyice ısınmaya başladı sevgili izleyiciler. Enteresan ve neden bu kadar çok ısınıyor acaba? iki bin yirmi üçte beklenen o seçim aslında daha da erken olacak mı? Mesela Saadet Partisi'nde yaşananlar, bir hamle geldi. Erdoğan'la iki kez görüşmesi özellikle haber olmuş isimdir biliyorsunuz. Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk bir kongre adımı atıyor. Liste hazırlığı vesaire denilmekte. Bugün Temel Karamollaoğlu'nun basın toplantısı vardı. Ne olacağı, ne söyleyeceği merak ediliyordu. Ama her şey bir kenara, dedi ki çok kalabalıksınız bugün dedi basın mensuplarına. A Haber bile gelmiş. Hep böyle kalabalık olmasını da ümit ettiğini ifade ederek, bakın dikkat çekici değil mi? A Haber vesaire bu kadar kalabalığın olması. Gözler Saadet Partisi'nde bir yandan. Bir yandan da tabii ki... E, NATO zirvesinde Erdoğan-Biden görüşmesinin yankıları da devam ediyor. Bugün grup toplantısı yapan isim İYİ Parti lideri Meral Akşener'di. Diyor ki pazar akşamına kadar bakanlarından atanmış bürokratlarına kadar herkes için muhalefetin dostu diyordu Biden'a. Herkes böyle söylüyordu ama şimdi bir baktık yeniden dostum Biden olmuş diyerek de dikkat çekiyor bu değişiğe. Bu arada yirmi dört Nisan hamdolsun görüşülmedi de görüşülmemesinin gerekçesine dair Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından Abdülkadir Selvi bilgi almış. Diyor ki yirmi dört Nisan açıklamasını unutturacak kadar olumlu bir atmosferde geçti. Unutulacak bir şey midir peki soykırımcı yaftasının yapıştırılmış olması Amerikan başkanının yaptığı açıklamada? Bilinmez ama açıklama böyle. Devamı da var, yeni gelişmeler var, önemli manidar ayrıntılar. Hadi başlayalım. Haber Aktif'tesiniz, hoş geldiniz.